Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Trend takibi yapmaya devam ediyoruz. Sıradaki kategorimiz maden, çimento, inşaat kategorisi arkadaşlar. İlk videomuz C V K maden hissesiyle başlayacağız. Hemen hissemizin grafiğini açtık. Bir şeyler söylemeden önce yasal uyarıda bulunalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. İlk cümlesini okumuş olduğunuz devamını da ekranda gördüğünüz yasal uyarı metnimizin tamamını okuduktan sonra videomuzu izlemeye devam edebilirsiniz. Dedik ve arkadaşlar e, hemen C V K maden hissemizin grafiğini bir açalım. Grafik bakalım bize ne söyleyecek. Hissemizde arkadaşlar üç gün önce ne olmuş? Mayıs'ın on dördünde bir sat sinyali oluşmuş. Bu beyaz çizgimizin altına kırmızı mum çubuğumuzun düşmesiyle ve arkasından gelen günde de düşüşünü sürdürmüş. Fakat on iki virgül altmış sekiz destek noktamıza takılmış. Bu noktada arkadaşlar hemen bir sonraki gün tepki alıp yukarıya doğru yönelmiş. Yukarıya yöneldiğini nasıl anlıyoruz? Bir önceki günün dip seviyesinin üstünde bir dip noktası oluşturuyor. Bir önceki günün tepe noktasının üstünde bir tepe noktası oluşturmuş arkadaşlar hissemiz. Ama normalde asıl al sinyali ne zaman başlar? on üç virgül on seviyesinin üstünde bir gün kapanışı yaptığı zaman başlar. Muhtemelen pazartesi de bunu yapar diye düşünüyoruz. Yükselişine devam etme ihtimali daha yüksek. Bu grafik yapısına bakıldığı zaman görülen bu arkadaşlar. Hemen diğer hissemiz Enka İnşaat hissesine geçiyoruz. Enka İnşaat'ta durum nedir? Hemen kendi kanal yapısıyla grafiğini açalım. Açtığımız zaman ne görüyoruz? Burada bir tane mavi çizgimiz var. Bu çizgi arkadaşlar iki bin yirmi üç on birinci aydan bugüne kadar gelen bir çizgi. Ne oluyor bu çizgide? Hissemiz ne yapmış daha önce? Bir kere dokunmuş, aşağıya inmiş. Tekrar dokunuyor, aşağıya iniyor, tekrar dokunuyor, aşağıya iniyor. Tekrar dokunuyor, aşağıya inmiş derken defalarca bu işlemi yapmış. Son bilançosunda değil de bu bilançodan bir önceki bilançoda arkadaşlar işte şu sarı çizgiyi koyduğum yerde üçüncü ayın beşinde falan ne oldu? Bir bilanço açıkladı. O bilanço ile birlikte hissemiz tekrardan mavi çizgiye dokundu. Sonra yeni bilanço dönemine kadar yukarıda e, aşağı yukarı hareketlere devam etti ve nihayetinde yeni bilançoyla her ne kadar kar oranı düşmüş olsa da arkadaşlar hissemiz ne hikmetse bu mavi çizginin üstüne çıkmayı tercih etti ama iki gün çıktı ve üçüncü gün düştü. En son ne yapmış arkadaşlar? Zaten dört günden beri düşüşte olan hissemiz üç gün önce bir sat sinyali veriyor. Mayıs'ın on dördünde düşüş devam ediyor. Düşüş nereye kadar devam edebilir? altmış bir virgül on beş seviyesine bir altmış bir virgül otuz üç seviyesine dokunmasını isteriz. Yeterli bulmadığı takdirde elli sekiz virgül seksen altı seviyesine de düşebilir arkadaşlar. Hatta ve hatta elli beş virgül seksen altı seviyesi, evet. Onun dışında elli iki virgül seksen bir seviyesine de düşme riski bulunmakta. Bir önceki bilançodan biraz daha olumsuz bilanço açıklamış olduğundan dolayı arkadaşlar. Dedik Oyak Çimento'ya geldik. Bakalım Oyak Çimento'da durumlar nasıl? Kendi kanal yapısıyla bir açalım. Kendi kanal yapısında e, aralıksız böyle yukarıya doğru hacimli e, koşarak çıkmış hissemiz önceki dönemlerde, fakat sonraki dönemlerde aşağıya doğru bir çakılma durumu olmuş. Bu çakılmaya ne zaman son vermiş? Bundan altı gün önce son vermiş. Mayıs'ın dokuzunda bir al sinyali geliyor. Alttaki birinci indikatörümüzü görüyorsunuz. Kırmızıdan yeşile dönmüş. İkinci indikatörümüzü görüyorsunuz. Beyaz çizgimizin üstüne yeşil mum çubuğu çıkmış. Üçüncü indikatörde mavi oku burada belirtmiş arkadaşlar. Peki son durum nedir? Halen trend yönümüz yukarıya doğru. Neden halen yukarıya doğru diyoruz son iki gün kırmızı yaktığı halde? Çünkü yirmi üç virgül on yedi seviyesinin altında bir gün kapanışı henüz yaşanmamış. Bu yaşandığı takdirde yönünü aşağıya çevirmiş olacak ve nereye kadar gitmesini bekleyeceğiz? yirmi virgül seksen üç seviyesine kadar düşmesini bekleyeceğiz. Bunu yapmadığı takdirde halen yukarıya gitme ihtimali daha yüksek arkadaşlar. Peki nereye kadar gidebilir? Onu da söyleyelim. Gidebileceği bir sonraki seviye yirmi altı virgül otuz bir, daha sonraki seviye yirmi sekiz virgül doksan iki, bir sonraki seviyede yirmi dokuz virgül doksan yedi olarak karşımızda duruyor ve hemen bir sonraki hissemiz Konya Çimento'ya geçtik. Konya Çimento hissemizin kendi kanal yapısıyla baktığımız zaman ne göreceğiz? Hissemiz düşüşü kıralı çok uzun zaman olmuş arkadaşlar. Şimdiki durumu nasıl ona bir bakalım. Hemen şu şekilde bir çizgimizi çizelim. Bu çizgimizi çizdiğimiz zaman gördüğümüz şey şu arkadaşlar. Hissemiz e, son birkaç günden beri bu çizgimize dokunup dokunup yukarıya çekiliyor. E, en son seans gününde aşağıya bir miktar inmiş olsa da mavi çizgimizin altına ne yapmış? Tekrar yukarı çıkmış ve yukarıda kapatmış. Yani halen hissemiz yukarıya bir anda hacimli e, yükselebilme potansiyeline sahip. Bunu belirtmekte fayda var arkadaşlar. E, nereye kadar gidebilir? Gidebileceği seviyeyi de hemen alttaki çizgimizin paralelini oluşturarak şöyle koyduğumuz zaman göstermeye çalışalım. Paraleli tam uyum sağladı mı? Tam uyum sağlamadı. O yüzden şöyle yapıyoruz. Evet, bir miktar küçülttük. Şöyle uzattık. Ne gördük? altı bin dokuz yüz yirmi beş hissemiz bir anda pazartesi günü tepki alıp altı bin beş, altı bin dokuz yüz yirmi beş seviyesine doğru bir yolculuğa çıkabilir. Eğer beş bin yedi yüz elli iki virgül dokuz seviyesinin altında bir gün kapanışı yapacak olursa pazartesi günü, o zaman düşüşü derinleşecektir arkadaşlar. Nereye düşecektir? beş bin beş yüz yetmiş dört, ya da beş bin üç yüz doksan dört ya da beş bin iki yüz elliye bile düşme riski bulunuyor hissemizin dedik ve hemen kapatıp bir diğer hissemiz Çimsa'ya geçtik arkadaşlar. Çimsa ne yapmış? Yine onun kendi kanal yapısıyla açtığımız zaman ne görüyoruz? Hissemiz bir yükseliş içerisinde, günü kapattığı seviyeye bakıyoruz. Hani, e, tam sınırda kalmış, bir önceki, e, büyük tepenin hizasında günü kapatmış. Üstünde kapatmayı tam başaramamış. Başaramadığı için hissemiz aslında son yakmış olduğu kırmızıyla bir düşüşü başlatmış olabilir. Pazartesi günü hissemiz yönünü tayin edecektir arkadaşlar. Oluşturacağı dip seviyesi ve tepe seviyesine göre yönünü bilebileceğiz. Bir önceki günün tepe noktası olan elli, elli beş virgül seksen beşin üstünde bir tepe noktası oluşturacak olursa ve aynı zamanda bir önceki günün dip seviyesi olan elli üç virgül yirminin üstünde bir dip seviyesi oluşturacak olursa yukarıya doğru gitmeye devam ediyor manası ortaya çıkacaktır dedik ama bu hissede sat sinyalinin oluşabilmesi de için, oluşabilmesi için de elli bir T L'nin altında bir gün kapanışı yapması gerekiyor. Bunu yapmadığı takdirde de halen yükseliş trendini bozmamış olacak dedik. Nuh Çimento'ya geçtik. Nuh Çimento'da dört günden beri bir düşüş var. Son seans gününde düşüş derinleşmiş. Hissemizin iki yüz otuz yedi virgül altmış üç seviyesine de bir dokunmasını bekleriz. Yeterli gelmeyecek olursa hissemiz iki yüz yirmi iki virgül yetmiş beşe kadar da düşebilir arkadaşlar. Dedik ve L M K D C yani Limak Doğu Anadolu hissemizin grafiğini bir açtık. Grafiğinde gördüğümüz şey nedir arkadaşlar? Hemen söyleyelim. Grafikte gördüğümüz şey şu: hissemiz beş günden beri, e, hatta altı günden beri yükselişte. Sinyal, al sinyali ne zaman geliyor? Mayıs'ın dokuzunda geliyor. O tarihten itibaren trend yönümüz yukarıya doğru. Aşağıya doğru gidebilmesi için yirmi altı virgül doksan üç seviyesinin altında bir gün kapanışı yapması gerekiyor. Bunu yapmadığı takdirde halen yukarıya doğru gidebileceğini söyleyebiliriz. yirmi dokuz virgül yetmiş bir seviyesine ilk etapta dokunmasını bekleriz dedik ve Afyon'a geçtik. Afyon hissemizin grafiğini açtığımız zaman bakalım grafik bize ne söyleyecek? Grafiğe bakıyoruz. Uzunca bir dönemden beri hissemiz ne yapmış? Bu kanal içerisinde hareket etmiş. Hem de iki bin yirmi iki yılının onuncu ayından beri bu seviyede hareket ederken artık son zamanlarda bu düzeni bozmuş arkadaşlar. Farklı bir yapı oluşturmaya geçmiş. Son sinyal ne zaman? beş altı gün önce gelmiş son sinyal.
E, fakat hissemizin yönü halen yatayda arkadaşlar. E, aşağıya gidiyor mu? Aşağıya gitme sinyali de vermemiş. E, muhtemelen hissemiz on dört virgül otuz iki seviyesine de bir dokunacaktır diye düşünüyoruz. Geldik Akçansa'ya arkadaşlar. Akçansa hissemizin grafiğini açtık. Bir önceki grafiğimize çok benziyor. Bu hissemizin de e, riskli hale gelmiş ama asıl risk yüz elli altı virgül sıfır beş seviyesinin altında bir gün kapanışı yapmasıyla başlar. Daha aşağıya indikçe bu oluşan sat sinyali güçlenir arkadaşlar ve hissemizi satmamız gerekebilir. Hissemiz yüz otuz sekiz virgül yetmiş üç seviyelerine kadar düşebilir. Bu olmadığı takdirde halen hissemizin yönü yukarıya diyebiliriz. Son üç gün kırmızı yakmış olmasına rağmen hissemizin yönü yukarı deriz ve yüz yetmiş sekiz virgül sıfır dokuz seviyesine dokunmasını bekleriz arkadaşlar. Bu arada ilk defa kanalımıza girdiyseniz, ilk defa videolarımızı izliyorsanız e, videolar sekmesine ve oynatma listeleri sekmesine bir tıklamanızı tavsiye ederim. Burada farklı tarzda inceliyor olduğumuz videolarda bulunmakta. Onları inceleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.